Bana verilenle onu birleştirip hani bir formül çözülmesi gibi olmuş olacak. Anlatabiliyor muyum? Böyle şeyler anlattığımda hanıma. Hanıma anlattığım gün, açıldığım gün sabahında Mahir beni aradı. Aradım geri dedim, hayırdır kardeş? Ya dedi, nasılsın, iyi misin? Çok enteresan bir rüya gördüm dedi. Hani sana söylemek istedim, paylaşmak istedim dedi. Ne dedim? Ya dedi, sen böyle yüksekte, çok yüksekte bir, bir yerdesin, bir mağara içinde bir şeydesin. E ama bir sen oluyorsun, bir Peygamber Efendimiz oluyor.
Bu çok güzel bir şey.
Yani Hazreti Muhammed'in yüzü oluyorum, bir ben oluyorum. Bir o oluyorum, bir o oluyorum. Ama ben olduğum zaman asker kıyafeti giymişim. Havacı asker kıyafeti, yüzbaşı. Ben de abicim hayırdır dedim. Ya dedi ben hiç rüya görmem dedi. Rüya görsem de hatırlamam dedi. Ha, Peygamber Efendimiz'i gördüm ve seninle yüzündeydi. Yani sakalı makalı her şeyle sendin dedi yani. Gerekirse İsmail gibi teslim olurum ya, al bıçağı derim ya. Yani de ben buna inanıyorum yani. İnandığım şey bu.
Tabii canım.
Ya bana söyle.
Tabii tabii.
De ki ya sen yani de ki deccalsın ulan de, kes boğazımı. Arkadaş. Ya da de ki yani bana bunun yolunu göster. Ben bunu yapacağım yani. Bu yola çıktım çünkü.
Vallahi hayır, bu yola itildim.
Gerçekten öyle itildim. Yani ben maalesef seçildim. Maalesef de diyorum yani.
Psikolojik bir şey varsa ne olacak? Yani öyle zannediyorsun ama öyle değilse ne olacak? Hiç,
O da olabilir. Belki olabilir.
vallahi doğru söylüyorum ya. Bir görün yani. Diyorum bir de bir psikoloğa görün yani bunu.
Peki bunları ben yap- yaparsam ne oluyor? Yani düşün ki yapıyorum ben. Hani icatlar yapıyorum. Ya bu icatlar dünya için önemli icatlar.
Bir şey olmuyor ya. Yani hani şimdi.